Heh. Aferin, yap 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 yap. Bir daha yap oğlum. Bir daha yap oğlum. Hadi. Yap bakayım oğlum. Hadi oğlum benim.
Nasıl anlamadım dedi.
Yap benim oğlum.
Burası ölüydü bu.
Yap benim oğlum.
Ha.
Aşkım.
Ölü gibi Şimdi 10 numara geri döndü.
Oo, bak seninle böyle bir selfie yapalım hadi.
Şu anda takımın banko oyuncularından birisi de bu.
Oğlum. Hadi yap yap yap. Yap bakayım. Hani yapıyorsun ya, zikir yapıyorsun hadi. Yap. Heh, yap bakayım. Aferin. Aferin. <laughs> Sen çok güzelsin ya. Ben seni çok sevdim ya. Sen akıllısın ya. Hadi yap bakayım oğlum. Yap bakayım. Hop. Aferin. Aferin. <laughs> Niye zikir mi yapıyorsun sen oğlum? Sen zikir mi yapıyorsun? Yap bakayım. Aferin. <laughs> Şerefsiz seni. Yap bakayım. Yap bakayım. Aferin. Aferin. Ya ciddi yapıyor bu ya. Oğlum sen ne biçim bir şeysin lan? Ben seni çok sevdim lan.
Ha, çevirin.
Sen zikir mi yapıyorsun şimdi? He?